Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü tefsir dersimiz İhlas Suresi ile ilgili olacaktır inşallah. İhlas Suresi başından sonuna kadar Allah Teala'nın zatından bahseden bir suredir. Bu yönüyle de oldukça önemlidir. Daha önce de demiştik ki Kur'an ki Allah kelamının bir kısmının bir kısmından faziletli olup olmadığı hususu alimler arasında tartışılmıştır. Bir kısım alim madem tamamı Allah'ın kelamıdır, o halde biz bir kısmını bir kısmından üstün göremeyiz demişlerdi. Ancak diğer alimler ve daha güçlü görünen görüş, kelam olma açısından bütün Kur'an bir olsa bile konusu itibariyle bazıları Kur'an'ın bazı bölümleri bazılarından üstün olabilir. Ve özellikle Allah'ın zatından bahseden sureler, Allah'ın zatından bahseden ayetler diğer Kur'an'ın diğer bölümlerinden daha üstündür şeklinde bir görüş vardı ki güçlü olan görüş de budur. Böyle görünüyor. İhlas Suresi de bu yönüyle, yani Kur'an'ın surenin başından sonuna kadar Allah'ın zatından bahsettiği için oldukça önemli bir suredir. Bilgiyle ilgili, ilimle ilgili çok sayıda ilmin önemi, bilginin, ilmin insanı değerli kılmasıyla ilgili çok sayıda şey söylenmiş, çok sayıda şey biliyoruz. Fakat bu bilgi arasında da bütün bilgiler bir değildir. Yani bazı bilgiler bazılarından çok daha önemlidir ki Allah'ın zatıyla ilgili bilgi, yani marifetullah bilgisi bilgilerin en değerlisi, en yücesidir. Yani bir insan eğer bilgisi seviyesinde bir değer görüyorsa, değer kazanıyorsa bu marifetullah insanın değerini yükselten en önemli bilgidir. İnsanın Allahu Teala'yı bilmesi, onun dünyadaki konumu ve Allah'la ilişkisini de belirleyen en önemli şeydir. Hatta şunu diyebiliriz ki bir insanın Allah bilgisi arttığı oranda Allah'a karşı korkusu, Allah'a karşı sevgisi, Allah'a karşı tazimi, Allah'a karşı saygısı, Allah'a karşı takvası da artar. Yani bu ikisi birbiriyle doğru orantılıdır. İnsan ne kadar Allah'ı tanırsa bu duyguları da o kadar Allah'a karşı yoğun hisseder.
Onun için Allah-u Teala innema yahşallâhe min ibadihil ulema diye buyuruyor. Yani Allah'tan hakkıyla ancak alimler korkar. Bu bilgiye sahip olmak, yani Allah bilgisine sahip olmak, yani marifetullah aslında bir yönüyle belki de bizim dünyaya gönderiliş amacımızdır. Çünkü ayet-i kerimede Estaizu billah ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun diye buyuruluyor malum. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte bazı alimler, Mücahit, İbn Abbas radıyallahu anh'ın en önemli talebelerinden biridir Mücahit. Şevkani'nin tefsirinde aktardığına göre Mücahit buradaki illa liya'budunun illa liya'rifuni, ancak beni bilsinler diye, yani insanları ve cinleri beni bilsinler diye yarattım şeklinde tefsir ediyor ki Begavi bu tefsirin güzel bir tefsir olduğunu söylüyor. Gerçekten de Allah bilgisiyle Allah'a ibadet arasında da bir lazım melzum ilişkisi var. Yani bizim Allah'a ibadet edebilmemiz için Allah'ı tanımamız gerekiyor. İşte bu ayetin tefsirinden de yola çıkarsak, yani belki de kainata gönderiliş amacımız Allahu Teala'yı bilmek, Allahu Teala'yı tanımaktır. Fakat burada madem bu bilgi çok önemlidir, bunu anladık. Hayata gönderiliş amacımızdır, bizi değerli kılan şeydir. Bilgilerin en üstünüdür, en yücesidir. Fakat bu bilgiyi nasıl tahsil edeceğiz? Bu bilgiyi nereden öğreneceğiz? Bu husus da çok önemlidir. İnsan vahiy ile tanışmadığı müddetçe, yani Allah'ın kelamıyla yüz yüze gelmediği müddetçe elbette ki Allahu Teala'yı tanıyabileceği tek yol Allah'ın yarattığı bu kainata bakmaktır. Allah'ın fiillerine bakmaktır ve oradan Allah hakkında bir bilgiye ulaşmaya çalışmaktır. Bu bilginin insana tam bir bilgi vermese bile birçok noktada en azından Allah'ın varlığını bilir. Bazı özelliklerini eksik bilse bile varlığını bilebilir. Ama Allah'ı tam özellikleriyle, bütün özellikleriyle doğru anlamak ancak onun kelamıyla mümkündür. Onun dışındaki Allahu Teala'yı bilme çabaları genelde yanlış sonuçlar doğurur. Yani bu bilme çabaları dediğimiz kelamcıların başvurduğu, yani aslında ilk etapta filozofların kıyasul gayb ale şahit, yani görünmeyeni görünene kıyas etme ve aslında bizim kelamcıların daha çok tercih ettikleri istidlalu bişşahidi alel gayb, yani görünene bakarak görünenden deliller getirerek görünmeyen hakkında hükümlere ulaşmak. Yani bu tarz yollar ki aslında Müslüman mütekellimler de bunun tehlikesine, İmam Gazali bunun tehlikesine dikkat çekmiş, başka alimler tehlikesine dikkat çekmiş. Amidi gibi, Cüveyni gibileri bunun hiç kullanılmaması gerektiğini aslında Allah Teala ile ilgili konuşmak için Hiç kullanılmaması gerektiğini söylemişler. Çünkü bizimle Allah-u Teala arasında boyut farkı vardır. Yani aramızda bir benzerlik yoktur ki biz insanların fiillerine veya insanlara görünen aleme bakıp Allah-u Teala hakkında sonuçlara ulaşalım. Bu kelam ilmi bu yönüyle aslında kelam ilmi, şunu söyleyelim, kelam ilmi söz konusu olacaksa kelam ilmi bilgi verir, yer yer faydalıdır da İslam'a, İslam inancına, İslam akidesine yönelik saldırılara karşı bir savunma olarak faydalı bir ilimdir yer yer. Ama iman vermez. Yani bilgi verir ama iman vermez. Çok kelam okumakla insan imanı artmaz. Yani iman tamamıyla Allah-u Teala'nın ona o bağlılıktan, kalbi bağlılıktan, merbutiyetten kaynaklanır. Bu ayrı bir şey. Yine bu akılla dediğimiz şekilde Allah hakkında doğru bilgiye ulaşmadığımız gibi keşf, ilham gibi yollarla da Allah-u Teala hakkında doğru bilgilere ulaşamayız. Mutasavvıfların şatahat dediğimiz, yani böyle sanki sekir halinde, sarhoş halinde söyledikleri o muvazenesiz, o dengesiz sözlerin çoğu da bu keşf ve ilhamla Allah hakkında bir bilgi sahibi olma çabalarının sonucudur. Kısacası Allah-u Teala hakkında doğru bilgi ancak onun kelamından, onun vahyi yoluyla öğrenilir. Başka bir öğrenme yolu yoktur. Allah hakkında doğru bilgi çok çok önemlidir. Çünkü biz tarihe baktığımızda aslında Allah'ı inkar, yani Allah'ın yokluğunu iddia edenler çok çok, yani millet olarak veya filozof, düşünür olarak çok azdır. Yani eski Yunan'da belki Demokritos gibi bazıları tamamıyla materyalist düşüncedeydiler. Epikür belki söylenebilir bir yere kadar. Fakat genelde bir Allah inancı vardır. Yani Aristo'da da, Sokrat'ta da, Platon'da da, ondan sonraki filozofların çoğunda da Allah inancı vardır. Ve insan toplum olarak da toplumların çoğunda bir ilah inancı, inandıkları bir ilah illaki olmuştur. Burada sorun doğru bir Allah inancıdır. Yani ateizm dediğimiz gibi bizim Avrupalıların işte aydınlanma dedikleri son dönemlerde, son yüzyıllarda revaca geçmiş, artışa geçmiş bir düşünce şeklidir. Ama ateizm tarihte çok azdır. Genelde yanlış akideler, yanlış inançlar daha çok yaygındır. Yani Allah'ı bütünüyle inkar değil de Allah'ı yanlış bilmeler daha yaygındır. Fakat Allah'ı doğru bilmek çok önemlidir. Yani Hristiyanların da inandığı bir Allah vardır ama üç farklı görünümü vardır. Yahudilerin de inandıkları bir ilah vardır ama o ilah Yakup'la bir gece boyu güreşmiş bir ilahtır. Böyle bir düşünceleri var.
Mecusilerin de inandıkları bir ilah var ama iki çift ilahtır. Dualist bir anlayıştır. Bir iyilik tanrısı var, kötülük tanrısı var. Filozofların inandıkları bir ilah var. Aristo'nun mesela ilk hareket ettirici dediği tarzda bir ilahtır. Yani sadece o ilk hareketi başlatmıştır. Elhasıl doğru Allah inancı çok önemlidir. Yani Allah'ı bilmek kadar, Allah'ın varlığına inanmak kadar onu doğru bir şekilde bilmek de en az onun kadar önemlidir. Dediğimiz gibi bunun kaynağı vahiydir. Allah hakkında doğru konuşabilmenin yolu Allah'ın kelamı, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisleriyle bize bildirdikleridir. Bunun ötesinde Allah'ı bilme, Allah'ı tanımlama çabaları beyhudedir, boştur, faydasızdır. Ve bu kadar geçmiş milletlerin tamamında Allah inancı olmasına rağmen hepsinde biraz önce bahsettiğimiz örneklerde ve diğer milletlerde her birinde bir sapma hususu vardı gördüğümüz gibi. Bunların tamamı Allah'ın vahyine değil de kendi akıllarına ya keşiflerine ya benzeri bir şeylerine, kıyaslarına dayalı Allah hakkında konuştukları için bu sonuçlara ulaştılar. Dolayısıyla bizim Allah-u Teala hakkında yanlış bir inanca gitmememiz için vahyin sınırlarında durmamız lazım. Şunu bilmeliyiz ki bizimle Rabbimiz arasında bir kıyas yapılamaz. Onun bir benzeri yoktur. Leyse kemislihi şeyin. Onun yani misli olmadığı gibi misli gibisi de yoktur. Yani benzeri olmadığı gibi benzeri gibisi de yoktur. Dolayısıyla böyle bir kıyaslama bizi yanlış sonuçlara götürür ve inançta tahrifatlara götürür. İşte bu sebepten dolayı Allah-u Teala ısrarla Kur'an-ı Kerim'de Allah hakkında اَتَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, bilmediğiniz şeyi mi Allah hakkında söylüyorsunuz? Veya estaizubillah اِنَّ الَّذ۪ينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ. Yani Allah hakkında iftira atanlar onlar iflah olmazlar. Çok büyük tehditler. وَمَنْ أَزْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ. Kim daha zalimdir Allah hakkında iftirada bulunandan? Bu dediğim ayetlerin her biri de Kur'an'da birden fazla kullanılıyor. Kimi 4-5 yerde kullanılıyor. Yani Kur'an'ın belki onlarca ayetini bizi şiddetle ve ısrarla kendisi hakkında bilgi sahibi olmadan konuşmaktan engelliyor. Yani bizi kendi aklımızla, kendi delillerimizle, kendi istidlallerimizle konuşmaktan engelliyor. Bu husus çok önemlidir. Dolayısıyla biz Allah-u Teala ile ilgili bu bilgi en değerli bilgidir, marifetullah. Belki bizim kainata gönderiliş ve yaratılış amacımızdır bu bilgiyi bilmek. Bu bilgi insanın bu bilgisinin artışı onun değerini arttırır. Hem Allah nezdinde hem insanlar nezdinde. Fakat bu bilgi de sadece Allah'ın kelamından ve gönderdiği elçinin açıklamalarından, hadis-i şeriflerinden öğrenilebilir. Onun dışında böyle bir bilgiye ulaşma imkanımız yoktur.
Bu hususları vurguladıktan sonra sureye bir giriş yapabiliriz. Surenin ismi ile ilgili İhlas Suresi malum bu şekilde biliniyor. Fakat bu isimlendirme Asr-ı Saadet'te yoktu. İbn Aşur diyor ki ben o dönemki rivayetlerin tamamını incelediğimde ne Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde ne sahabelerin herhangi bir anlatımında Kul huvallahu ahad suresi ile ilgili İhlas Suresi isimlendirilmesini görmedim. Bu isimlendirme sonradan verilmiş. Yani Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisinde sure Kul huvallahu ahad suresi diye isimlendiriliyor. Ama İhlas Suresi de, yani İhlas isimlendirmesi de gerçekten sureye uyuyor. Çünkü has bir tevhid anlayışı verdiği için sureye uygun düşmüştür. Alimler tarafından bir isimlendirme olarak verilmiştir. Bunun dışında tevhid, esas, el-esas, necat, nisbe gibi başka isimleri de vardır. Surenin nuzulu, surenin Mekki mi Medeni mi olduğuna dair iki farklı görüş vardır. İkisini destekleyen rivayetler de vardır. Yani Mekki olduğuna dair rivayetlerde Mekkeli müşrikler Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelip bize Rabbinin nesebini anlat diyorlar. Malum müşriklerde özellikle bir insan nesebiyle tanınırdı. Hangi kabileye, kavme bağlı, kimin oğlu. İşte bu böyle bir soruya karşılık bu surenin nazil olduğu şeklinde rivayetler olduğu gibi Medine'de Yahudilerin benzer bir sorusuna karşılık surenin nazil olduğuna dair de rivayetler vardır. Fakat surenin muhtevasına baktığımızda, kısa, özlü oluşuna baktığımızda surenin Mekki olduğunu söyleyebiliriz ki alimlerin çoğunluğu da aslında cumhur ulema neredeyse Mekki olduğunu söylüyorlar. Katade, Dahhak, Süddi gibi bazı alimler Medeni olduğunu söylemişler. Fakat Mekki özellikler, yani Mekki ayetlerin özellikleri biliyoruz. Daha çok inanca vurgu yapan ayetlerdir. Daha çok kısadırlar. Çok derin bir mana vardır, özlü bir anlatım vardır. Bu özelliklerin tamamı Kul huvallahu ahad İhlas suresinde mevcuttur. Dolayısıyla Mekki olması çok güçlü bir ihtimaldir. Hatta Hazreti Bilal, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Ümeyye bin Halef tarafından işkenceye uğrarken ahad ahad diye konuştuğunu, haykırdığını biliyoruz ki bu Mekke döneminde olmuştur. Ve oradaki ahadın de suredeki ahadden alınmış olma ihtimali çok güçlü bir ihtimaldir. Dolayısıyla bu rivayet de surenin Mekki olduğunu göstermektedir.
Surenin faziletiyle ilgili sahih hadisler vardır ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "Kul huvallahu ahad ta'dilu thuluthel Kur'an." Yani "Kul huvallahu ahad" Kur'an'ın üçte birine denktir şeklinde hadis-i şerifi vardır. Bu hem Buhari'de hem Müslim'de geçer. Benim okuduğum metin Müslim'in metnidir. Bu üçte bire denk olma hususuyla ilgili bir görüşe göre burada sevap bakımından üçte bire denktir. Böyle diye malum bu görüşe dayanarak toplumumuzda da yaygın bir şekilde üç kul huvallahu ahadın bir hatme bedel olduğu söylenir ve hızlıca hatim okumak isteyenler üç kul huvallahu ahad okurlar, üç İhlas Suresi okurlar. Ama daha güçlü görüş Kur'an'ın üç tane temel maksadının, amacının olduğunu söyler ve bu sure tek başına bu amaçlardan birini gerçekleştirir. Burada Kur'an'ın temel gerçekleştirmek istediği amaçlar nelerdir? O üçüyle ilgili de alimler arasında herkesin farklı ufak görüş farklılıklar vardır ama herkesin ittifak ettiği tevhid, yani Allah'ın birliği, Allah'ın zatının doğru bir şekilde tanıtılması Kur'an'ın üç önemli amacından biridir ve İhlas Suresi tek başına bunu gerçekleştirdiği için Kur'an'ın üçte birine denk kabul edilmiştir. Diğer ikisi, bazı alimler demiş ki üç amacı vardır. İşte tevhid, yani İhlas Suresinin gerçekleştirdiği, ahkam, hükümler, emirler, yasaklar ve kıssa, yani haberlerin bildirilmesi, geçmiş milletlerin haberlerinin anlatılması. İmam Gazali daha farklı bir taksimlendirme yapar. O der ki yine tevhid bu birdir. Herkes bunu birinci sıraya koyar. Ondan sonra ahiret, ahiret ahvalleri, hesabın olması, cennet, cehennemin varlığı, bir de dünyada doğru yolun anlatılması, dünyada uyulacak doğru yolun gösterilmesi, bu üç amacı olduğunu ve Kur'an'ın bu üç amacı bu şekilde Kur'an'ın bu üç amaçtan birini gerçekleştirdiğini söyler. Kur'an'ın İhlas Suresinin Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından özellikle Kafirun Suresi ile beraber okunduğuna dair de rivayetler vardır. Yani mesela sabah namazının sünnetinde genelde Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas Suresini okuduğuna dair güçlü rivayetler vardır. Bu iki sure gerçekten birbiriyle Birbirlerini tamamlayan iki suredir. Yani İhlas Suresi Allah'ın zatının birliği konusunda, yani doğru bir inanç noktasında insanın iç dünyasında, manevi hayatında doğru bir inancı yerleştiren bir suredir. Kul ya eyyuhel kafirun suresi ise, Kafirun suresi ise insanın amelinde, pratiğinde yine Allah'a bağlılığını gösteren, çünkü kafirlerle kesin bir ayrıma giden, sizin dininiz size, benimki bana, ben sizin taptığınıza tapmam şeklinde kesin bir bildirimde bulunduğu için insan bu sefer davranışları, amelinde, davranışlarında, toplumsal hayatında Allah'a bağlılığının ilanıdır. Yani Kafirun suresinde toplumsal hayatta Allah'a bağlılığımızı ilan ediyoruz. İhlas suresinde ise inanç dünyamızda Rabbimizi birleyerek ona olan bağlılığımızı ilan ediyoruz. Dolayısıyla bu ikisinin beraber okunması bu açıdan da güzeldir. Bu şekilde İhlas suresine bir giriş yapmış olduk. İnşallah gelecek dersimizde İhlas suresine başından başlayacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.